Jean-Marc Bosman'ı tanıyor musunuz? Oynadığı etkileyici futbolla değil, kulübüne açtığı davayla futbol tarihini değiştiren Bosman'ı biraz yakından tanıyalım. 90'lı yılların başına kadar bir futbolcu sözleşmesi bitse dahi başka bir takıma gidemezdi. Kulübüne bonservis ödenmesi gerekirdi. Eğer bonservisini ödeyebilen bir kulüp yoksa o kulüpte kalmaya devam ederdi. Bir çeşit köleydi yani futbolcular. Jean-Marc Bosman, Belçika'nın Royal takımında oynayan 26 yaşında bir futbolcuydu. 1990 yılının Temmuz ayında sözleşmesi sona eriyordu. Kulübünün kendisine önerdiği ücreti kabul etmeyen Bosman, Fransa'nın Dunkerque takımıyla anlaşma sağladı. Kurallar gereği Bosman sözleşmesi sona erse de istediği kulübe imza atamazdı. Kulübüne bonservis ödenmesi gerekiyordu. Bosman'ın anlaştığı Dunkerque kulübü bonservis bedeli ödeyecek durumda değildi. Fransa'da transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala Bosman'la sözleşme imzaladı. Royal Kulübü bunu kabul etmedi. Bosman'ı kadro dışı bıraktı. Yeni transfer olduğu kulüp de Bosman'ı oynatamadı ve transferden vazgeçti. Böylelikle futbol oynaması engellenen Jean-Marc Bosman, futbol tarihini ve ekonomisini tamamen değiştirecek olan davayı açtı. Bosman'ın hukuk mücadelesi tam 5 yıl sürdü. Alınan kararlar tarihe Bosman kuralları olarak geçti. Buna göre futbolculara istedikleri zaman istedikleri kulüpte oynama hakkı verildi. Futbolcular sözleşmeleri bitse de bitmese de serbest dolaşım hakkı kapsamında kulüp değiştirme hakkına sahip oldu. Kulübüyle sözleşmesi biten futbolcuların istedikleri kulüple sözleşme imzalamasının önü açıldı. Bosman kararı futbolun dev bir endüstriye dönüşmesinin önünü açtı. Futbol ekonomisi büyüdükçe futbolun kültürel yapısı da tamamen değişmeye başladı. 1990 yılında başladığı hukuk mücadelesiyle futbol tarihini değiştiren Bosman'ın futbol hayatı bitti. Hiçbir kulüp onunla futbolcu ya da antrenör olarak sözleşme imzalamadı. Futbol sisteminin kökten değişmesini sağlayan bu adam aynı zamanda sistemin ilk kurbanı oldu.